Herkese merhaba. Bugünkü konumuz yönetim biçimleri. Şu ana kadar dünyada sayısız yönetim biçimi olmuştur. Fakat bu videoda sizler için en önemlilerini derledim. Hadi o zaman videoya geçelim. Monarşi. Monarşi egemenliğin tek bir kişi tarafından ömür boyu ve genellikle kalıtsal yolla elde edildiği yönetim biçimidir. Bu yöneticilere kral, imparator, kraliçe gibi unvanlar verilir. Monarşi kendi içinde ikiye ayrılır. Mutlak monarşi ve meşrutiyet yani anayasal monarşi. Mutlak monarşi tüm siyasi, yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin tek bir kişide toplandığı, hiçbir anayasa, meclis veya halk denetimi olmadan tek kişinin iradesiyle yönetilen bir devlet biçimidir. Meşrutiyet monarşi ise tek kişinin gene sembolik bir devlet başkanı olduğu fakat anayasaya, meclise, hükümete ve bunların kurallarına uymak zorunda olduğu yönetim biçimidir. Yani özet geçmek gerekirse monarşi, babadan oğula geçen tek kişilik yönetim biçimidir. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nda olduğu gibi bu, bu tek kişilik yöneticiler ailelerinde devlet yönetmek için kutsal bir kana sahip olduklarına inanırlar. Bu yüzden de saltanat genellikle babadan oğula şekilde geçer. Nefesim kısıldı. Örnekler vermek gerekirse de mutlak monarşiye günümüzde Suudi Arabistan verilirken anayasal monarşiye İngiltere ve Japonya verilebilir. Ayrıca monarşi dünyadaki en eski yönetim biçimlerindendir. Demokrasi ve Cumhuriyet. Demokrasi halkın egemenliğine doğrudan ya da temsilciler aracılığıyla katıldığı, karar alması süreçlerinde söz sahibi olduğu bir yönetim biçimidir. Halkın. Kelime kökeni Yunanca demos ve kratos kelimelerinden gelir. Yani demos halk, kratos iktidar demek. Yani demos, kratos, demos kratos, demokrasi, halk iktidarı. Öyle. Yani halkın yönetimi anlamındadır. Ya söyledim ya bunu. Heh. Demokrasinin türleri. Demokrasi kendi içinde üçe ayrılır. Bunlar doğrudan demokrasi, temsili demokrasi ve katılımcı demokrasidir. Kısaca tanımlamak gerekirse, doğrudan demokrasi halk kararları bizzat kendisi alır. Örnek vermek gerekirse İsviçre'nin bazı kontları. Temsili demokrasi, halk kendisini temsil edecek vekilleri seçer ve kararları, kararları bu vekiller alır.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Modern demokrasi genellikle bu şekildedir. Örnek vermek gerekirse Türkiye, Almanya ve A B D temsili demokrasi örnek olabilir. Katılımcı demokrasi, sadece oy kullanmakla yetinmeyip halkın karar süreçlerine daha aktif katıldığı demokrasi türüdür. Demokrasinin ilk örnekleri Antik Yunan'a kadar dayanmaktadır. Modern demokrasi ise on sekizinci yüzyıldaki Amerika ve Fransız devrimiyle yaygınlaşmıştır. Ve gelelim Cumhuriyete. Cumhuriyet halkın kendi egemenliğini doğrudan ya da temsilciler aracılığıyla kullandığı, devlet başkanının kalıtsal değil seçimle iş başına geldiği bir yönetim biçimidir. E bu tanımın demokrasiden ne farkı var dediğinizi duyar gibi oldum.
Aslında haklısınız. Neredeyse fark yok. Fakat ikisini ayıran çok ince bir çizgi var. Cumhuriyette halk gerekli temsilcileri seçer ve geri çekilir. Fakat demokraside halk temsilcileri seçer fakat her zaman yönetimin içinde söz sahibi olur. Gerekirse kararları etkiler, eylemler yapar. Yani sadece oy verip kenara çekilmezler. Gelelim akıllardaki o soruya. Türkiye demokrasi mi yoksa cumhuriyet mi? Sorunun cevabı demokratik cumhuriyet. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye hem demokrasi hem de cumhuriyet ülkesidir. Neyse, konumuza devam edelim. Cumhuriyet aynı zamanda günümüzde en çok kullanılan yönetim biçimidir. Yaklaşık yüz elli yüz altmış ülke bugün cumhuriyeti ilan etmiş durumdadır. Şu ana kadar anlattıklarım en bilinen yönetim biçimleriydi. Ama bir de tarih kitaplarında kenarda köşede kalmış, kulağa biraz garip gelen yönetim biçimleri var. Şimdi sıra onlarda. Teokrasi. Teokrasi kelime anlamı olarak Tanrı'nın yönetimi anlamına gelir. Bu yönetim biçiminde siyasi iktidar, dini otorite veya kutsal metinlere dayanır. Devletin yasaları, kararları ve liderleri doğrudan din kurallarına göre belirlenir. Günümüzde İran, Vatikan ve Suudi Arabistan bu yönetim biçimine örnek verilebilir. Diktatörlük. Diktatörlükte gene monarşide, monarşide olduğu gibi tek kişili yönetim. Monarşiden farkı ise başa geçen kişi yönetimi hanedan üyesi olduğu için değil, yani sırf babasının oğlu olduğu için değil, farklı sebeplerden dolayı geçer. Bu sebepler askeri darbe, kriz döneminde güç toplamak, seçimleri manipüle etmek, tek parti sistemi kurmak ve halkın güvenini kötüye kullanmak olabilir. Günümüzde diktatörlüğe Kuzey Kore, Suriye ve Belarus örnek verilebilir. Oligarşi. Güç, küçük ve seçkin bir grubun elindedir. Bu grup zenginler, askerler ya da soylular olabilir. Çoğunluk söz sahibi değildir. Örnek Antik Sparta. Askeri rejim, diğer adıyla junta. Askerlerin veya silahlı başka bir kuvvetin yönetime el koymasıyla oluşan sistemdir. Örnek Myanmar. Federasyon. Devlet farklı bölgelerde yani eyaletlerden oluşur. Bu bölgeler kendi yasalarını yapma ve uygulama yetkisine sahiptirler. Bir devletin içinde bir sürü devlet varmış gibidir. Bu da büyük devletlerin işini kolaylaştırır. Amerika'da olduğu gibi. Teknokrasi. Yönetim bilim insanları, mühendisler gibi teknik uzmanlara bırakılır ve veri temellidir. Kleptokrasi. Yöneticilerin ülke kaynaklarını kendi zenginlikleri için kullandığı yönetim biçimidir. Plutokrasi. Zenginlerin yönetimde olduğu veya zenginliğin siyasi gücü belirlediği sistemdir. Gerontokrasi. Yaşlıların yönettiği sistemdir. Evet, bir tane adam yaşlı diye başa geçiyor ve yönetiyor. Bu şekilde galiba. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında görüşürüz.